Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Büyük Savaş Boss etkinliğindeki boss robotu nasıl hemen öldürebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Süper bir bug, size öyle diyeyim. Bu bug'u işte arkadaşımla deneyeceğim. Bakın şu anda yapıyor zaten. Kendisine doğru atacak ve arkadaşlar gördüğünüz üzere robot bug'da kalmış üzere. Size bugün arkadaşlar bu gösterecektim. Yani cidden bu videoyu deli bir like atmayı unutmayın. Yani böyle bug videolarını da atacağım. Ultimi atmayayım, duvarı kırarsak kötü olur. Ama tam şu hizadan atabilirim. Arkadaşlar bu bug'u aslında Türkiye'de ilk bulanlardan biri biziz. Arkadaşım yani Efe. Ama videosunu ilk çeken biz değiliz. Dediğim gibi süper bir bug. Böyle denize atıyoruz ve istediğimiz kadar öldürebiliyoruz. Şöyle tam ortadan. Yani illa buraya atmaya gerek yok. Şu denizlere de atabilirsiniz. Ama dediğim gibi süper bir bug. Kanalda abone olup bu videoya artık like atmanızı isterim, yani atın. Yani robotu çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz bu şekilde. Yani o yüzden çok sevdiğim bir bug açıkçası yani. Böyle de yani hızlıca robotu yenebilirsiniz. Bakın hem bize ateş edemiyor hem bize vuramıyor, sıkamıyor, koşamıyor, hiçbir şey yapamıyor. Supercell'in bu bug'ları acil düzeltmesi lazım. Yani dediğim gibi cidden çok güzel bir bug. Yani sizi bu levelleri geçmenizi rahatlıkla sağlar. Evet. Ve robot böyle kaçabiliyor. Kendisine şey atıp. Yani robot ne kadar gelişince o kadar zeki oluyor. İlk robot füze atamadığı için. Ama zaten kendisini kurtarsa bile %30'a kadar düşürdük canını. Yani bir işe yaramaz. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bug'tu. Çok da süper bir bug'tu bence. Çok rahat bir şekilde bu robotu yenebiliyorsunuz bu bug sayesinde. Bu videoları gelecek. Yeni videoda atarım yarına veya başka bir güne. Yani emin olamıyorum. Dediğim gibi like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.